Misafirler gelirse şey yapalım, haberleşelim. Binodayız ya.
İnşallah kırmayız tabii bunu. Evet, kainatta bütün yeryüzü Müslümanlar için Allah tarafından mescit ilan edilmiştir. Yani aklınıza gelen her yerde Müslümanlar e, secde edip namaz kılabilirler. Ama bununla beraber öyle mekanlar vardır ki kimliği olan, derinliği olan, geçmişi olan e, bunlar mukaddes e, dediğimiz yapılardır. İşte Ayasofya tam da bunlardan bir tanesi ve en önemlilerinden birisidir. Aslında Ayasofya hürriyettir, adanmışlıktır, iradedir, iradeye sahip çıkmaktır. Bununla beraber ibadettir, zikirdir, duadır, secdedir ve elbette ki aşktır. Ee, ömrüne bugünleri görebilmek için ömürleri heba edilen e, bir binadır Ayasofya. Bütün bunları bilmeyenler için Ayasofya bazen tarihi bir eser, bazen bir müze, bazen de bir camidir. Ama tabii bunları bilmeyenler e, Ayasofya'mızı böyle tanımlayabilir. bin dokuz yüz otuz dört yılından sonra, yaklaşık seksen altı yıl sonra, müzeye dönüştürüldükten sonra e, işte bugün tam da yirmi dört e, Temmuz Cuma günü, Cuma namazıyla birlikte yeniden Müslümanların e, sahibi olduğu, namaz kılabilecekleri, ibadet edebilecekleri e, bir yer haline gelmiştir Ayasofya. Bugün bizim için, sadece bizim değil aslında, hem Türkiye için hem de İslam coğrafyası açısından bütün mazlumlar, bütün Müslümanlar yıllardır bunun için dua eden e, birçok nesil geçti. seksen altı yıl dediğimiz zaman babalarımızın babalarını ve hatta onların babalarının burası ibadete açılsın, burası artık e, ülkemizin olsun. Gerçek manada ibadet edilmedikten sonra binanın ülkemizin sınırları içinde olması da bir şey ifade etmiyordu. Ne zaman ki gerçekten burada secde edilmeye başlandı, işte bugün de bağımsızlığımızı tam olarak yerine getirdiğimiz bir gün. Tarihi önemi buradan kaynaklanıyor. Ee, çok güzel bir video hazırlandı biliyorsunuz e, Cumhurbaşkanlığımız tarafından. Bütün İslam coğrafyasındaki e, Müslümanların Ayasofya'nın açılışını, bugün ibadete başlayışını bir bayram gibi kutladığına hepimiz şahit olduk. Elhamdülillah. Evet, bugün hem elhamdülillah diyoruz yaşadığımız süreç neticesinde, hem de yeniden Bismillah diyoruz. Aslında yeniden başlangıcın, yeni bir dönüşümün tam bağımsızlığı için Bismillah dediğimiz bir gün.
Bunu yıllar sonra, seksen altı yıl sonra Fatih Sultan Han, Mehmet Han Hazretlerinin torunu olan Sayın Cumhurbaşkanımız ve liderliğimizin öncülüğünde Danıştay'ın da kararıyla bugün bu karar alınmış oldu. Ben de bu ekibin bir parçası olmaktan gurur ve onur duyuyorum. Bugün çok mutluyuz. Kurban Bayramı öncesinde çifte bayram yaşamış oluyoruz. Ee, tüm ulusumuza, milletimize ve İslam coğrafyasına hayırlı mübarek olsun diyoruz. Bugün burada daha önce Ayasofya Müzesi diye e, tabelası çakılı olan yaklaşık yüz yirmi beş tane Türkiye'nin en büyük e, Minyatürk İslam e, Parkı'nda burada yüz yirmi beş tane eser var. Hem Türk e, tarihi binalarının hem de İslam coğrafyasında bulunan tarihi eserlerin içinde yer aldığı e, ve herkesi de gezmeye davet ettiğimiz bir bina. Yaklaşık yedi sekiz yıl önce yapılmış ve bugün de hala güzelliğini ve büyüklüğünü koruyan da bir e, parkın içerisindeyiz. Bu vesileyle e, Cumhurbaşkanımız kendi elleriyle nasıl Ayasofya'da Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi tabelasını oraya çaktıysa biz de buradaki tabelayı e, küçük de olsa bu işi yapmaktan biz de burada gururluyuz. E, adını değiştirerek kendi özgün adını tapusunda Fatih Sultan Mehmet Han'ın tapusunda yazdığı şekliyle adını yeniledik ve tekrar e, insanlarımızın e, gezmesine ve hizmetine sunmuş olduk. İstanbul'a gidemeyenler e, buraya geldikleri takdirde bütün dünyadaki e, Türk ve İslam medeniyetini simgeleyen binalarımızın minyatürk eserlerini görebilirler. Hakikaten çok güzel ya.
Tabii. Hem şehir şeyi var, manzarası var, hem park.